Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya vacibel vücud, ya vahid, ya ehad, ya ferdu, ya samet, ya hayyu, ya kayyum, ya alimu, ya hakim, ya kadiru, ya mürid, ya semi'u, ya basir, ya rahmanu, ya rahim, ya raufu, ya rahim, ya gafuru, ya rahim, ya tevvabu, ya rahim, ya adlu, ya hakem, ya muktediru, ya mütekellim, ya şafi, ya muafi, ya afuvvu, ya kayyum, ya Rabbel alemin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve aline ve ashabına kainatın zerreleri ve mürekkebatı adedince salat ve selamet. Ey hayrul hafizin olan Allah'ım, bizi ezelde seninle yaptığımız misak, sana verdiğimiz söz ve vaat üzerinde sabit kıl. Haşir ve mizan gününe kadar ihsan ettiğin bu şehadetleri kalbimizde ve gönlümüzde muhafaza eyle. Bizi bu şehadetlerde sabit kıl. Bizi koru, bizi himayet, nefis ve şeytanın şerrinden, fitne ve fesatçıların şerrinden, ahir zamanın, deccalin, süfyanın, münafıkların, zalimlerin ve kafirlerin şerrinden, dünyanın, kabrin ve ahiretin azabından ve cehennem ateşinden bizi muhafaza eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, kulun, Nebi'in, Safiyyin, Halil'in, mülkünün cemali, masnuatının meliki ve sultanı, inayetinin göz bebeği, hidayetinin güneşi, hüccetinin lisanı, rahmetinin misali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, mahlukatının kesreti içinde vahdetinin siracı, kainatının tılsımının kaşifi, saltanat rububiyetinin dellalı, marziyatının mübelliği, Esma-i Hüsna'nın hazinelerinin tarif edicisi, kullarının muallimi, ayetlerinin tercümanı, cemal-i rububiyetinin aynası, senin görülüp gösterilmene vesile olan Habibin ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulun olan Efendimiz Muhammed'e, bütün al ve ashabına, kardeşleri olan tüm Nebi ve Resullere, evliya ve asfiyana, ulema, urefa ve şuhadana ve melaike-i mukarrebine ve salih kullarına salat ve selam et. Onların hürmetine dualarımızı kabul et. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.